Efkan Ala dün yaptığı meclis konuşmasında şunları söyledi. Bu konuya biz baş koymuşuz. Kur'an, sünnet dediğimiz zaman kendi hayatımızı feda edecek kadar. Siyaset yapma nedenimiz de dünyaya geliş nedenimiz de hizmet. Türkiye'de bir darbe teşebbüsü olmuştur. Tankla gelmişlerse tankın üzerine çıkarız. Eğer kapıların arkasında planlarlarsa kapılarını kırarız dedi.
Efkan Baba yine bir kabadayılık yapmış. Yani tescilli kabadayı. Sağlam kabadayı. Delikanlılığı güzel. Asker zaten tanktan ortaya çıkmaz. Ama oradan buradan tank getirilse namlusunu söker, alır o namluyu efendim masanın üstüne korur. Kanunla, hukukla. Dışarıdan tank getirmeye kalkarlarsa. Ama Türk ordusu zaten vatanına, milletine, devletine çok sadıktır. Onlar tankı nereye doğru süreceklerini bilirler. Öyle bir sorun olmaz. Kapalı kapılar ardında da İngilizlerin devleti bir pislik yapmaya kalkarsa e, tabii ki onlarda bir şeyler kanun hukukla olur, olacaktır ve olmalıdır. Veyahut oluyordur. Veyahut olmak üzeredir. <laughs> Olur yani.